Neden Erdoğan? Çünkü e, Recep Tayyip Erdoğan e, bizi gerçek manada Türkiye halk, Türkiye vatandaşı, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını en iyi şekilde temsil eden birisi olduğu için Erdoğan. Yaşam tarzı itibariyle, aile tarzı itibariyle bakıldığı zaman kendi ailemi ve kendimi onda gördüğüm için benim için Erdoğan ve Türkiye'nin itibarını hem dünyada hem de e, her tarafta gittiği her toplantıda beni en iyi şekliyle temsil ettiği için Erdoğan. Mazlumun yanında olduğu için Erdoğan, e, vatan millet Sakarya uğruna kendisini feda eden bir yönetim tarzı sergilediği için Erdoğan ve her şeyden ötesi bu yola çıkarken kefenini yola giyip de bu yola çıktığı için Recep Tayyip Erdoğan. Onun için bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak şu anda Başbakan'a, Cumhurbaşkanı adayımıza destek vermek bir vatandaş olarak bizim en büyük görevlerimizin bir tanesidir. Buna destek vermeyen bir vatandaş bence vebaldedir. Onun için sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.